İslam'ın olduğu yerde bilim, sevgi, barış olmaz. Evrim her şeyden daha gerçektir. Din yalan, Mehdi yok ve İsa da gelmeyecek. Üzgünüm. <laughs> Evet. Ya peki bu telaş niye?
Üçe yirmi kala, üçte, gece üçte.
Gecenin üçünde bu telaş ne ya? Bak ben sana söyleyeyim o zaman. İslam'ın olduğu yerde bilim olur, sevgi olur, barış olur. Evrim her şeyden önce yerle bir olmuştur.
Evet.
Abiniz vesile olmuştur.
Evet.
Gazetelerde evrimle ilgili tek bir haber duyuyor musunuz? Aylardan beri.
Yok hocam.
Niye? Ya adamlarda utanma hissi varmış, helal olsun yani. Eskiden yalan söylemeye utanmıyorlardı, şu an utanıyorlar, helal olsun. Hakikaten onurlu adamlarmış. Bir kısmı için söylüyorum. Din gerçektir. Din gerçek olmasa bu kadar etkilenmez. Gecenin bu saatini izlemez. Mehdi yok. Mehdi'nin varlığına emin olmasa Mehdi yok diye bas bas bağırmasın her gün. Mehdi yok dediğinde zaten Mehdi'nin çıkış alameti oluşmuş oluyor. Mehdi yok diyecekler diyor. Sen de bunu diyorsun kaderde. Ve Mehdi'nin çıkış alametini oluşturuyorsun. Sen bunu demesen Mehdi'nin çıkış alameti oluşmaz. İsa gelmeyecek. İsa zaten geldi. Mehdi de geldi.
Maşallah.
Sizin gelmeyecek bağırtılarınız arasında geldi. İncil'de de geçiyor. Gelmeyecek diyecekler diyor. Ama aniden geleceğim diyor İsa. Bir şimşek gibi diyor. İnşallah.